İşte Kamusen. İşte memur, işte Kamusen. Memur burada, hükümet nerede? Memur burada, hükümet nerede? Emekliler burada, hükümet nerede? Emekliler burada, hükümet nerede? Verilen zamlar şu an konumda açıklanan enflasyonun çok altındadır. Biz diyoruz ki sadece ve sadece insanca yaşamak için, onurlu dik duruş sergilemek için hakkımız olan ekonomiden büyüme doğrultusunda gerçekleşen bu ivmeden biz de payımızı istiyoruz. Şu an emeklileri ve devlet memurlarını unuttular. Biz unutturmamak için buradayız. Unutturmayacağız. Çünkü bu enflasyonun içerisinde düşündüğümüzde çok az bir oranda zam oranı oluşmuştur. Enflasyon farkı zam değildir. Enflasyon farkı bizden alınandır. Şu an gerçekleşen esas zam yüzde altıdır. Değerli arkadaşlarım, bunu sizlerle paylaşmaktan gurur duyarız. Ama bunu hükümetin duyması için sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Bunun için buraya toplandık. Bunun için sesimizi yükseltmek istiyoruz. Bunun için Türkiye Kamusen tüm iş kollarıyla buraya toplandı. Bunu net bir dille açığa çıkarmak, şu an bütçe görüşmelerinde payımızı alabilmek için toplandık. Sizler sayesinde Ankara sesimizi duyacaktır. Bunu değerlendirecektir. Sadece emeklilerimizin özellikle ne şekilde yaşadıklarını çok çok iyi biliyoruz. Onlar da bilsin.
Değerli basın mensupları, kıymetli kamu çalışanları ve emekli arkadaşlar. iki bin yirmi beş yılının ülkemize ve milletimize hayırlara vesile olması, bolluk, bereket ve refah getirmesi temennilerimle sözlerime başlamak istiyorum. Ama enflasyon rakamlarının açıklanması, memur ve emekli zamlarının belli olmasıyla bu umudumuzu kaybettiğimizi üzülerek söylemek istiyorum. Hepimizin bildiği gibi iki bin yirmi dört enflasyonu yüzde kırk dört nokta otuz sekiz oldu. Son altı aylık dönemde memur ve emeklilerin maaşlarının yüzde beş nokta yetmiş beş eridiği resmi olarak açıklandı. Geçtiğimiz yıl kira yüzde elli sekiz nokta beş, gıda yüzde kırk üç nokta altı, okul yüzde doksan bir nokta altı, sağlık yüzde kırk yedi nokta altı, haberleşme yüzde otuz dört, giyim yüzde otuz sekiz zamlandı. iki bin yirmi beş yılı içinde enflasyonun en düşük tahmini yüzde yirmi bir bizzat Merkez Bankası tarafından açıklandı. Durum böyleyken yeniden değerleme oranı da yüzde kırk üç nokta doksan üç olarak belirlendi. Motorlu taşıtlar vergisi, emlak vergisi, diğer vergi ve cezalar bu rakama göre arttırıldı. Yani kamu kendi alacaklarına yüzde kırk dört zam yaptı. Memur ve emekliye geldiğinde ise yüzde altı artı yüzde beş yeter dedi. Alırken şahin olanlar verirken güvercin oldu. Alırken bol kepçe kullananlar verirken kaşığı bile çok gördü. Alırken bonkör ver, verirken cimri oldular. Bütün harcamalar yüzde kırkların üzerinde artmışken maaşlara kümülatif yüzde on bir nokta üç zam yapmayı yeterli gördüler. Biz diyoruz ki nimette de külfette de adalet olsun. Maaş zamları piyasa gerçekleriyle örtüşsün. Pasta büyüyorsa payımız da büyüsün. Memuru ve emeklinin yüzü gülsün. Ekonomideki olumsuzluklar memura ve emekliye mal ederseniz toplumu enflasyon canavarına kurban verirsiniz. Çalışanları sürekli fakirleştiren millet gelişemez ve ilerleyemez. Enflasyon farkı sıfır zam demektir. O da sonradan verilen bir telafidir. Bu maaş politikasıyla kamu, memuru ve emekli karşı sürekli borçlanmaktadır. Elma ile armudu toplayıp enflasyon farkı ile cüzi bir artış yapıp bunu da memura ve emekliye zam diye anlatmayın. Milletin, milletten hangi oranda alıyorsanız çalışanlarımıza, emeklilerimize de o oranda zam veriniz. İçinde adalet olmayan maaş sisteminin refah getirmesi mümkün değildir. Memuru, emeklisi mutlu olmayan ülkenin mutlu olması mümkün değildir. Refah payı olmayan maaş artışına zam denmez. Bu yapılan ön ödemeli enflasyon tazminatıdır. Kaldı ki resmi enflasyon hedefinin yüzde on yedi buçuk olduğu yerde yüzde altı artı beş zam izaha muhtaçtır. Bu açıkça maaşlar altı puan, altı buçuk puan eriyecek demektir. Bu açıkça ben sizi enflasyona ezdireceğim demektir. Biz ne bu ay verilecek olan yüzde on bir nokta elli dördü ne de iki bin yirmi beş yılının tamamı için öngörülen kümülatif yüzde on bir nokta üçü zam olarak kabul etmiyoruz. Enflasyon buysa o zaman zam nerede? Yok, eğer, eğer bu zamsa o zaman enflasyon nerede?
Bütçe açık veriyorsa bunu memurun, emeklinin rızkından kesip kapatmayın. Zaten alım gücü sürekli düşerken daha fazla fedakarlık beklemeyin. Bu da yaşam maliyetinin maaşlardan fazla artması sonucunda katlanılmaz neticeler doğuruyor. Memur, emekli hakkı olmayanı istemiyor. Başkasının kaynağını bize aktarın demiyor. Milli gelire yaptığı katkının, alın terinin, emeğinin karşılığını istiyor. Kıymetli basın mensupları, hepimiz milletimiz ve devletimiz için her türlü fedakarlığı yaparız. Ancak bu fedakarlık adil ve eşit olduğunda anlam kazanır. Fedakarlık yapanların üstüne basarak yükselenlerin olduğu yerde refahı kimlerin aldığı, alacağı bellidir. Öngörülebilir ekonomi anlayışı ile çıkılan yolda memur ve emekliye eksi altı buçuk zam, zamı reva görmek, memur ve emeklinin gözden çıkarıldığının ifadesi midir? Biz Türkiye Kamusen olarak memur ve emekli maaşlarının yeniden değerleme oranına güncellenmesini, üzerine refah payı eklenerek gerçek anlamda bir zama kavuşturmasını talep ediyoruz. Ek zam ve refah payının kalıcı bir biçimde düzenlenmesini istiyoruz. Gelir vergisinin adil bir biçimde düzenlenmesini, herkesin kazancı ile orantılı bir vergilendirmeye tabi tutulmasını bekliyoruz. Bunun için de memurların gelir vergisi dilimi yüzde on beşte sabitlensin diyoruz. Bütün ödemeler bilhassa ilave ve ek ödeme emekli maaşına eklensin, emeklinin yüzü gülsün, evi şenlensin diyoruz. Birinci dereceye gelen tüm memurların ek gösterge rakamlarının üç bin altı yüze yükseltileceği sözü unutulmasını diyoruz. Maliye yetkilerinin, kamu çalışanlarının her sıkıntılı durumda başvuracak ekonomik kaynak olarak memurları görmekten vazgeçmesini bekliyoruz. Maaş sorununa kökten çözüm üretecek politikalar belirlensin diyoruz. Aksi halde zamsız refah olmaz. Bu zamla karın doymaz. Hepsini, hepinize saygılar duyuyorum. Katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum.